E, PlayStation bütün tasolarımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu
Arkadaşlar bu arada hiç üzücü değil taso seçimi.
yani arkadaşlar bir de
Yanına onun resim yapacağız. Bayağı cihallenge gelecek.
arkadaşlar bu arada taso serisinin finalini çekiyoruz.
Resim çekmek istiyorum.
Bayağı bir üzücü çünkü iki aydır serimiz var. Şöyle bu kadar tasom var.
O da on üç seriye kadar gitti.
Önce şunları göstereyim. Bir bu.
Nasıl sığacak?
Ya Erkem sen mi git başından. Şurada gördüğünüz gibi.
Altı koy.
Şu. Sonra şu. Şu.
Ver o zaman.
Şu. Sonra şu. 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 Bunlar zaten biliyorsunuz taso serilerimizden. Şu. Ev yok ben taparam cennetimin ne gönlüne sahnesi. Şöyle arkadaşlar.
O zaman büyük.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada eğer şey bin like gelirse arkadaşlar bu videoya e, bütün yüzümü göstereceğim. Kardeşimin yüzünü biliyorsunuz zaten. Kendi yüzümü göstereceğim. Erkemal öyle bir videomuz var mıydı? Yok.
Diğer kanalda var ama ya. Değil mi?
Evet, orada var.
O kanalda tabletten çekiyor.
Ama benim yüzümü bilmeyenler için göstereceğim. bin k like gelirse. Şöyle. Eybi yok ben taparam cennetimin ne gönlün efsanesi. Şöyle arkadaşlar. Bir dokunmadım ama. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kılıfımız var. Onun içine bir şey yerleştirmedim.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha çıktı. on dörtte bitecek. O da kafa topu.
on dördünü çekmeyeceğiz. on üçte bitecek. Biliyorsun on üçte.
Abi seninki bayağı gider bu arada. Buraya kadar. Daha bitmemiş.
Arkadaşlar bu arada böyle videoları... Bu arada arkadaşlar üzülmeyin Taso serisi final oldu diye. Çünkü daha bir sürü challenge yapacağız.
Bayağı şeyler çekeceğiz.
Bir sürü slime, slime yoğurma videosu da çekeceğiz arkadaşlar.
Slime da çekebiliriz.
Ee, rahatlatıcı videolar serisi de çekeceğiz arkadaşlar.
Rahatlatıcı, evet.
Bu kanal böyle büyüyecek arkadaşlar.
Yani daha on dokuzunda, on sekizinde, yani yirmi beşinde videolar da.
Yani arkadaşlar zaten okulların bitmesine e, altı gün falan kaldı.
altı gün değil.
altı gün.
yedi, altı, beş falan.
altı gün falan.
on bir gün kaldı.
Hayır. altı gün kaldı arkadaşlar okulun bitmesine.
Yani onun için aa, yani okul bitince yani yoğunluk kalkacağı için yani.
Şöyle. Şöyle. Aynen, yani bir sürü video çekeriz. Her dakika çekeriz.
Aa!
Lan hep ver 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 dur. Evet arkadaşlar şimdi e, devam ediyoruz. Şöyle. Ayı buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi Pokemon. Yani bir sürü var. Arkadaşlar bu arada sevdiyseniz bu, bu final serisi. Sevdiyseniz arkadaşlar like atın. Taso seri, yani bir sürü serimiz olacak. Ben üzülmeyin. Şöyle şunları bir alalım. Yani hiç üzülmenize gerek yok. Şöyle bir, yani şu kadar var arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle P U B G'lerimiz falan var. Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir alalım. Arkadaşlar bu arada öğlen şey videosu gelebilir, bisiklet. Şimdi şimdi şu Evet arkadaşlar bu kadar. Like atmayı, aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Çok üzüldüm. Bay bay.